Bugün ölebilirim ama sana olan sevgim her zaman yaşayacak.
Arafta'nın on altıncı
Bölüm üç.
kısmı, dizinin duygusal yoğunluğunu bir üst seviyeye taşıyor. Bu bölümde yaşananlar, sadece olayların değil, karakterlerin iç dünyalarının da parçalandığını gösteriyor. Daha önce sessiz kalan duygular artık saklanamıyor ve her sahne, izleyiciye derin bir yüzleşmenin yaklaştığını hissettiriyor. Bu kısımda özellikle karakterlerin bakışları ve suskunlukları ön plana çıkıyor. Söylenmeyen kelimeler, söylenenlerden çok daha ağır bir anlam taşıyor. Aşk ile pişmanlık, güven ile korku arasındaki ince çizgi her sahnede biraz daha siliniyor. İzleyici, karakterlerin verdiği mücadeleyi adeta kendi içinde hissediyor.
Bölüm üç.
Kısımda ilişkiler ciddi bir sınavdan geçiyor. Daha önce sağlam gibi görünen bağlar sarsılırken, bastırılan duygular beklenmedik bir şekilde gün yüzüne çıkıyor. Karakterlerin yaptığı küçük tercihler, aslında çok daha büyük kırılmaların habercisi oluyor. Arafta, bu noktada dramatik gücünü ustalıkla kullanıyor.